Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte borcamda bir tepside dört farklı kek hazırlayacağız. Herkesin istediği gibi çeşit çeşit bu şekilde kekinizi hazırlayabilirsiniz. Fırın kabı olarak büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum ve yağlı kağıt ile tepsinin ölçüsünü alıyorum eninin. Kenarlarını yağlı kağıdın katlayıp daha sonra katlayarak küçültüyorum. Yağlı kağıt ile bu şekilde aralarını böleceğiz. Bu şekilde kağıtları hazırlıyorum. Her araya bir farklı kek koyacağız. Gördüğünüz gibi tepsinin eninde kağıtları bu şekilde hazırlıyorum. Kağıtları hazırladıktan sonra fırın tepsisini tereyağı ile yağlıyorum. Tepsinin içini tereyağı ile yağladıktan sonra kağıtlarını yerleştiriyorum. Bir tane ortaya ve diğer taraflarına da bakın ortalarından olmak üzere üç tane kağıt yerleştiriyorum ve kenara alıyorum. Kek harcını hazırlıyorum. Çırpma kabına beş yumurta koyuyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum. Bu tarifte üç yüz cc'lik bardak ölçüsü kullanıyorum. Yumurta ve şekeri rengi açılıncaya kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tekrar çırpıyorum. Sıvı yağı ilave edip çırptım. Şimdi ununu ekliyorum. üç su bardağı un kullanıyorum. bir paket vanilin, bir paket de kabartma tozu ekliyorum. İlk önce şöyle bir karıştırıyorum etrafı kirletmemesi için ve tekrar çırpıyorum.
Bakın güzel sade bir kek harcı hazırladık. Kenarlarından toparlıyorum. Karışmayan kısımları var ise karışsın. Akışkan kıvamlı güzel bir kek harcı elde ettik. Kek harcını dört eşit parçaya bölüyorum. Ayrı kaselere alıyorum ve ilk önce ilk çırpmış olduğumuz kaseden başlıyorum. Kaseyi bir yemek kaşığı kakao ekliyorum ve ekmeğe sürülebilir kahvaltılık krem çikolatadan bir dolu yemek kaşığı ekliyorum. İlk e, kekimizi çikolatalı olarak hazırlıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Çikolatalı olan kek harcımız hazır. Güzelce bakın karıştı. İlk kekimiz çikolatalı olacak. Bakın bunu kenara alıyorum. Şimdi cevizli olanı hazırlıyorum. Cevizli olana iki tepeleme yemek kaşığı çekilmiş ceviz içi ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Cevizli olanı da hazır. Üçüncü harca bir tane limonun kabuğunu rendenin ince tarafından rendeliyorum. Rendelerken dikkat etmemiz gereken limonlu keklerde beyaz kısmını rendelememek. Acı bir tadı olur ve kekimiz güzel olmaz. Sadece aroma vermesi için kabuğunu rendeliyoruz ve şimdi bunu da karıştırıyorum. Üçüncü kek harcımız da hazır. Dördüncüyü sade bırakıyorum. Tepside ilave yapacağım. Şimdi kek Şimdi kekleri tepsiye koyuyorum. İlk parçaya hazırlamış olduğum çikolatalı kek harcını koyuyorum. Hafif kaymalar olabiliyor. Arkasına bir bardak koyabilirsiniz. Ben burada koymadım fakat daha kolaylık olması için yapabilirsiniz. Şimdi cevizli olan kek harcını boşaltıyorum. Kaşık ile düzeltiyorum. Üçüncü olan kek harcını koyuyorum. Sade olan kek harcımız ve dördüncü limonlu olan kek harcımız. Bütün kek harçlarını koydum.
İlk önce bakın, sade olan kek harcının üzerine böğürtlen yerleştiriyorum. Böğürtlenli bir kek hazırlıyorum. Böğürtlen yerine istediğiniz herhangi bir meyve, hangi, hangi mevsimdeyseniz mevsimi meyvesini kullanabilirsiniz. Yaz ayında böğürtlen, vişne, şeftali, kayısı, arzu ettiğiniz ne var ise üzerine yerleştirdim. Şimdi cevizlinin üzerine iri parçalar halinde ceviz ekliyorum. Çikolatalı olanın üzerine de bir yemek kaşığı kadar cam, damla çikolata serpiyorum. Ve limonlu olanın üzerine de bir miktar yine limon rendeliyorum. Ve keklerimiz bakın tepside artık fırına gitmeye hazır. Şimdi önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Ortalama otuz otuz beş dakikada kekimiz pişiyor. Bakın kek fırından çıktı. Artık fırından çıktıktan sonra ilk sıcağının çıkmasını bekledim ve şimdi kağıtlarını çıkartıyorum. Bir tepside çeşit çeşit bu şekilde kekler hazırlayabilirsiniz. Ev halkının sevdiği gibi herkesin, e, yemek istediği keki bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi kekleri dilimlere kesiyorum. Evet, keklerimiz hazır. Çok fazla soğumasını beklemeden hemen dilim olarak çıkarttım ve sizlere göstermek istiyorum. Çeşit çeşit keklerimizi hazırladık. Enfes bir kek oldu. Hepsi ayrı güzel, ayrı lezzetli. Mutlaka denemenizi öneririm. Sizler istediğiniz harcı ekleyerek kekinizi bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.